Herkese merhaba arkadaşlar. Dün arsa ve tarla arasındaki fark nedir bunu açıklamıştım. Fakat bu açıklamaya şöyle bir siz soruyla cevap verirseniz. Benim tarlam var imar kapsamında ama arsa değil. Ben bunu nasıl arsaya çevirebilirim diye bir soru sorarsanız bana şu cevap vereceğim. Öncelikle tarlanız imar kapsamına girdiyse ve siz bu tarlanıza imar kapsamından önce parselasyon yaptırdıysanız imara girdikten sonra tekrardan parselasyon yaptırmanız gerekiyor. Tekrardan parselasyonu yaptırdıktan sonra web üzerinden cins değişikliği talebinde bulunarak tapu müdürlüğüne imzaya giderek tarlanızı arsaya çevirebilirsiniz. Eğer çevirmezseniz benim tarlam var, tarla olarak kalsın sıkıntı değil derseniz şunu söyleyeyim. Tarlaların genellikle çoğu Tarım Arazileri Koruma Kanunu kapsamında yer aldığından sadece üzerlerinde tarım yapılabiliyor. Eğer siz bu tarlaya imar kapsamında olduğu için üzerine inşaat yapmayı düşünüyorsanız arsayı çevirmeden inşaat yapamazsınız. Eğer ben yaparım derseniz de devlet gelir der ki ben bu tarlada sadece tarıma izin veriyorum, siz buna inşaat yapamazsınız ve yarıda kalmış inşaatı durdurur, hatta tamamlanmış inşaatı gelir yıkar. Ondan dolayı hiçbir mağduriyet yaşamamanız için tarlanızı arsaya çevirmeniz gerekiyor. Eğer bir de şöyle bir konu da var. Niteliği hala tarla olup üzerinde bina olup siz oradan daire alırsanız bile sizin daireniz olmaz. Sadece tarlada payınız olur. Bu konular önemli konulardır. Büyüklü yaptırımlara tabi tutulabileceğiniz konulardır. Bu konulara dikkat etmenizi öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.